Merhabalar, bugün burada villa tanıtımı yapıyorum. Ağacım varsa başlıyoruz. Ormanların içinde benim evim. İşte villam. Bir dış gösteriş yapayım size. Hemen bir dış gösteriş. Evet, dış gösteriş. Şimdi içine giriyoruz villamıza. Bakarsın. Evet, girdik. Girdik. Burası böyle villa. Yer yataklar var. Bunun nasıl yaptığımı sormayın. Başka bir göstereyim. Yer yataklar burada yatabilirsiniz şu an. Çok uzakta yatak, hem de fırtınalı falan değil. Burada ocaklarımız var. Çarpma masamız işte. Üst kat da var. Yani kör değilseniz 3 kat olduğunu görmüşsünüz. Bu arkada oturacak yerler var. Odun. Yani doğal. Doğal. Nasıl satayım, bunu yapmayı unutmuşum. Bunu aldırış etmeyin. Merdivenlerden çıkabilirsiniz. Süslü süslü ayağımı kırdım. Devam ediyoruz. Anasını. Evet. Kapıyı kapattım. Açtım burayı. Burası çıkış. Kemal'in yani benim odam. Benim odam bu üste gidiyor. Burası banyo. Bir banyo yapalım. Oh, oh. Bariyer bloğu koymadım bu arada. Orada tuvaletimiz var. Deliği bile var yani, o kadar. Ah. Oturup dışarıyı da izleyebilirsiniz buradan. Sapıtıp da şuradan açıp da orayı tuvaletinizi yaparken izletmeyin diye. Lambamız var. Lambayı kırmayın lütfen. Burası ağaç eve gidiyor. Gidelim. Cam köprü ve ağaç ev, mor yatak, kızlar için burası. Balık niye koydum diye sorarsanız hemen cevaplıyorum. Çünkü bu çiğ balık ya. Böyle oh, koydum, pişer bunlar. Evet, şimdi pişecek onlar. Evet, balıklar pişti. Biri düştü herhalde. Ama yok yok. Ananı nikah. Lan ananı. Devam edelim.
Şimdi benim odama bakalım. Yani Kemal'in odası. Benim odam. Dolabım var burada. Açalım dolabı. Sandıklarım var. Sandığımda netherite eşyalar, kalkan ve çiçek. Bir de şey. Kemik tozu. Böyle bir odam var. Evet, bu kadar da Ha, dur dur bitmedi. Göstermedim. Niye iki kapı koyduğumu sormayın. Biri orada tuvalet yaparsa buraya gelecek öbürü. Burada da havuzumuz var. Hop. Bu kadar da ev tanıtımız. Bay bay, görüşmek üzere. Bunun için bir 10.000 like isterim ha. Değil mi, verirsiniz abi?